Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün H T M L derslerimizin formatlama etiketlerini göreceğiz. İlk olarak bir tane doküman açalım. Dokümanımızın ismi formatlama nokta H T M L olsun. Daha sonra bir de burada açalım. yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir elli beş sıfır portumuzdan formatlama nokta H T M L dosyamızı browser'ımızda da açalım. Daha sonra buraya bir tane paragraf oluşturalım. Paragrafımız lorem yüz kelimeden oluşsun. Kaydedelim. Ve biraz da size'ını büyütelim. Style etiketi içerisinde font size'da yirmi beş piksel olarak ayarlayalım. Evet, biraz daha büyüdü. Bugün formatlama etiketlerinde ilk olarak kalın yazdırma etiketini göreceğiz. Bunun için arkadaşlar kalın yazdırmak istediğimiz yeri strong etiketi arasına alıyoruz. Şu şekilde yazılıyor. Strong. Bu şekilde yazılıyor. Kendisi açılıyor ve kapanıyor. Şurayı mesela keselim. Şuraya yapıştıralım. Şu lorem ipsum dolor sit kısmını şimdi bize kalın yazdıracak. Bunu kaydedelim. Kontrol S. Daha sonra dokümanımıza gidelim. Bakın. Burada kalın yazdı. Strong etiketi kalın yazmaya yarıyor arkadaşlar. Bir diğer etiketimiz italik yazma. İtalik yazdırabilmemiz için M etiketlerini kullanıyoruz. Şu şekilde yazılıyor. Bu da yine strong gibi açılıp kapanıyor arkadaşlar. İtalik yazmak istediğimiz yeri M etiketleri arasına alıyoruz. Ahmet şu kısmı italik yazdıracak. Bunu kaydedelim. Daha sonra bakın. Burayı italik yazdırdı. <clears throat> İtalik yazdırabilmemiz için em taglarının arasına yazıyoruz. Unutmayın, strong gibi bu da açılıp kapanıyor arkadaşlar. Bir diğer etiketimiz small. Yani küçük yazdırma etiketi. Small zaten küçük demek. Bu da aynı şekilde açılıp kapanıyor arkadaşlar. Mesela şu satırı, şurayı, şu kısmı komple küçük yazdıralım. Küçük yazdırmak istediğim yeri small etiketleri arasına alıyorum. Daha sonra kaydediyorum. Kontrol S ile. Daha sonra dokümantasyonuma gidiyorum ve şu kısmı gördüğünüz gibi küçük yazdı arkadaşlar. Yani küçülttü. Size'ını küçülttü. Biz burada size'ını ne vermiştik? yirmi, yirmi beş piksel vermiştik. Ama biz em tagları ile bunu küçültebiliyoruz. Bir diğer etiketimiz vurgulama etiketi. Mesela vurgulama etiketi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu virgülden sonra vurgulama etiketini kullanalım. Bunun için mark taglarını kullanıyoruz. Daha sonra vurgulamak istediğimiz kısmı mark etiketleri arasına alıyoruz. Ve bakın, dikkat ederseniz bu da açılıp kapanıyor arkadaşlar, mark etiketi. Burada kapanmış. Burada açmış, burada kapanmış. Bunu da bir kaydedelim ve bakalım bakalım nasıl bir görüntü çıkacak. Bakın bunu da sarı rengin içerisine almış. Bu da vurgulama etiketi arkadaşlar. Bir diğer etiketimiz pre. Pre. Bu ne demek oluyor? Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Pre etiketi bu kelimeyi, artık paragrafı olduğu gibi yazdırmaya yarıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir şiir yazdıracaksınız. Ee, İstiklal Marşı'nı İlk kıtasını alalım. Mesela şuraya bir tane paragraf açalım ve bunu buraya kopyalayalım. Daha sonra bakalım. Bunu bir kaydedelim. Bakın. Bunu yan yana yazdı. İşte bu tarz durumların önüne geçebilmek için pre etiketlerini kullanıyoruz arkadaşlar. Pre etiketlerini şu şekilde kullanıyoruz. Bakın bu sefer yan yana yazmadı ve şiiri olduğu gibi yazdı. Bu derslikte bu kadar yeterli arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu arada yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.